Isparta'nın Ağustos ayı ihracat rakamları belli oldu. Geçen yılın aynı dönemine göre artış yaşandı. Isparta Ticaret ve Sanayi Odası Başkanı Metin Çelik, Isparta'nın Ağustos ayı ihracat rakamlarını açıkladı. Ağustos ayı ihracatı bir önceki yılın aynı dönemine göre yüzde kırk iki oranında artarak kırk altı milyon altı yüz üç bin dolara ulaştı.
Isparta'mızın Ağustos ayı ihracat rakamları belli oldu. Ağustos ayında ihracatımız geçen yılın aynı ayına göre yüzde kırk iki oranında artış yaparak bizleri sevindirdi. kırk altı milyon altı yüz üç bin dolara ulaştık. Geçtiğimiz yılın aynı dönemine göre bazı sektörlerde ciddi artış kaydedildiğini görüyoruz. Özellikle hububat, bakliyat, yağlı tohumlar ve mamulleri sektörü geçtiğimiz yıl Ağustos ayında iki milyon üç yüz elli sekiz bin dolar olan ihracatını bu yıl yedi milyon beş yüz yirmi dört bin dolara yükselterek önemli bir başarıya imza attı. Bunun yanı sıra madencilik ürünleri, kimyevi maddeleriyle hazır giyim ve konfeksiyon sektörde artış gösteren ürünlerimiz arasında. Nisan ayında yaşadığımız don olayından dolayı mevsimler ürünlerimizde olumsuz etkiler yaşandı. Bu durum Mayıs, Haziran ve Temmuz ayı ihracat rakamlarına da yansıdı. Ancak Ağustos ayı itibarıyla ihracatımızda belirgin bir toparlanma gerçekleşti ve yeniden yükseliş trendine girdik.
Ağustos ayında en fazla ihracat gerçekleştiren sektörün madencilik olduğunu söyleyen Başkan Çelik, madencilik sektörünü sırasıyla kimyevi maddeler, hazır giyim ve konfeksiyon, yaş meyve ve sebze sektörünün takip ettiğini söyledi.
Sektörel bazda baktığımızda Ağustos ayında en fazla ihracatı dokuz milyon altı yüz seksen dokuz bin dolar ile madencilik ürünlerinde gerçekleştirdik. Kimyevi maddeler sektöründe altı milyon yedi yüz otuz bin dolar, hazır giyim ve konfeksiyonda beş milyon yedi yüz otuz bin dolar, yaş meyve ve sebzede ise dört milyon iki yüz doksan bir bin dolar ihracat yaptık.
Ağustos ayında Isparta'dan en fazla ihracat Amerika'ya yapıldı.
Ülke bazında ise en fazla ihracatı on milyon yüz otuz dokuz bin dolar ile Amerika Birleşik Devletleri'ne gerçekleştirdik. Bunu beş milyon dolar ile Fransa, dört milyon altı yüz yetmiş sekiz bin dolar ile Çin, dört milyon dört yüz altmış bin dolar ile İspanya ve iki milyon sekiz yüz yetmiş iki bin dolar ile Birleşik Krallık takip etti.
Ocak-Ağustos döneminde ihracatın üç yüz yirmi altı milyon dolara ulaştığına da dikkat çeken Başkan Çelik, Isparta olarak büyük bir başarıya imza attık dedi.
Yılın sekiz aylık dönemine baktığımızda geçtiğimiz yıl iki yüz seksen dokuz milyon dolar olan ihracatımız bu yıl aynı dönemde üç yüz yirmi altı milyon dolara ulaştı.
Dönem dönem yaşanan zorluklara rağmen Isparta olarak bu yıl ihracatımızın iyi bir seyir izlediğini görmek bizleri memnun ediyor. Elbette ki bizler daha fazlasını hedefliyoruz. İhracatımızı artırmak, yeni pazarlara açılmak ve Isparta ekonomisine daha güçlü katkı sağlamak için çalışmalarımıza kararlılıkla devam edeceğiz. Başta üreticilerimiz, ihracatçılarımız ve emeği geçen tüm paydaşlarımız olmak üzere bu başarıda katkısı olan herkese teşekkür ediyorum. Isparta'mızın ihracat yolculuğunda daha büyük başarılara imza atacağımıza yürekten inanıyorum.